Arkadaşlar Arkadaşlar ben geldim. Aralığın ilk gününden hepinize merhaba, günaydın bu arada. Takvimleri şöyle elime aldım. Direkt başlıyoruz takvimleri açmaya. Bu arada kaç haftadır böyle içeride bunlar beni bekliyor ve sabırsızım ve bu arada çok heyecanlıyım. Neden heyecanlı olduğumu da bilmiyorum. Galiba takvimleri açacağımız için. Şimdi ilk olarak bu takvimden başlıyoruz. Hazır mısınız? Şöyle başlayalım. İlk bir numarayı alıyoruz. Bu arada bir şey değinmek istiyorum başlamadan. Benim çok sevdiğim bir YouTuber var. Yıllardır onun Aralık aylarını izliyorum. Adı Asude Yıldız. Buradan da onu çok öpüyorum. Benim ilham kaynağım o oldu bu takvimlerde. Yani aklıma gelmezdi yoksa. O yüzden ben de bu seriye başlamak istedim onunla beraber. Başlıyoruz o zaman. İlk kapıyı şöyle aldım. İçinde ne var bilmiyorum. Bakacağız beraber. Şöyle açalım. Bir heyecanlandım. Aa, hiç beklemediğim yerden geldi. Maskara çıktı arkadaşlar ki ben maskara çok kullanan bir insan değilim. Hatta pek sevmem yani. Hiç de kullanmam. Ama bunu beraber deneyeceğiz. Biraz böyle makyaj ürünlerini bir araya getirelim, çoğalsın. Sonra hep beraber bir deneyim yaparız. İlk olarak bu. Sırada ikinci takvimimiz var. Nespresso'nun bir numarası neredesin? Burada. Şöyle. Numara, bir numara burada. Şöyle bir beraber açalım şimdi. Ne çıktı? Ha, espresso çıktı. Kapsülü biliyorum. Şöyle bir kapsül çıktı. Bu arada aa, ambalajıyla da bayağı uygun bir kapsül. Kapsül. Şöyle. Bunu da açtık. Ve son olarak da bir çikolata takvimimiz var. Dedim kahveyi yaptıktan sonra bir tane de çikolata yeriz hep beraber. Bakalım bunda ne çıkacak. Lindt'in bir um, Lindt'in bir takvimi. Aynen. Şöyle bir numara burada. Açalım. Bakalım bizi ne bekliyor. Niye açamadım? Şu taraftan mı? Ya. Şöyle açtım. Ha, şöyle Lindt'ten küçük bir topçuk çıktı. Görüyor musunuz? Tamam. Şimdi bu çikolatayı kahvemizle beraber yiyeceğiz. Takvimler bitti. Kahvemizi yapmaya geçelim o zaman.
Arkadaşlar kahvem oldu ve şu an çok şaşkınım. Neden biliyor musunuz? Hemen anlatacağım. Arkadaşlar şimdi kahvemin tadına bakalım. Hmm, güzel. Ve bu arada normalde ben kahvemi hep normal sütle yapıyorum ama şu an normal sütüm kalmamış. O yüzden Hindistan cevizi sütüyle yaptım. O yüzden kahvenin tadını çok yoğun alamıyorum. Ama beğendim. Çikolatamızı da açalım. Bunu da böyle bandıralım. Küçücükmüş zaten. Bu arada bu haftadan, bugünden itibaren sağlıklı beslenmeye komple başlıyoruz yani. Kahvaltı olsun, akşam yemekleri olsun. O yüzden ya bunlar minik atıştırmalık olduğundan bir şey olmaz ama bugün itibariyle beraber sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar. Ups. Neyse ben kahvemi içeyim. Sonra görüşürüz. Kızlar şimdi ben kahvaltımı yaptım. Ablam geldi. O da kahvaltıma eşlik ediyor. Şu iki tane vasa ekmeği yaptık. Altına avokado, üzerine de bir tane omlet yapıp kestim. Dedim istersen sana başka bir şey yapayım. O da bana katılmak istedi. Burada limonlu sularımız var. Bu da Nehir'in kahvaltısı. Kahvaltımız şu şekilde olacak. Arkadan da Nehir'in sesini duyuyorsunuz. Sonra birazdan dışarı çıkacağız büyük ihtimal. Sizi alacağım sonra yanıma. Arkadaşlar biz şimdi alışverişe geldik. Biraz bir şeylere bakınacağız. Bir de akşam yemeği için birkaç parça bir şeyler alacağım. Bakalım neler var.
Ay inanmıyorum.
Aa, neler varmış? Tamam hadi gel gidelim. Arkadaşlar ben gelmişim. Akşam yemeği yapıyoruz beraber. Az önce Nehir'le annemdeydim bu arada. Annem de hamsi yapacağını söyledi. Kızartacakmış ama ben de yemeyeceğim dedim, kızartma. O yüzden yemek yemedim orada. Nehir'in karnını doyurdum. Ömer de işten geldikten sonra zaten yemek yemişti. O yüzden şu an akşam yemeğini sadece kendime hazırlıyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Tam buğday unundan böyle minik lavaş ekmekleri var. Bununla pizza yapacağız. Sağlıklı pizzanın en güzel alternatifi. Ben bunu yapmayı çok seviyorum bu arada ve çok basit. Şimdi salçayı böyle biraz sulandırdım. İçine biraz kekik katacağım. Şöyle kekik katalım. Bu canınız böyle pizza çektiğinde bunu yapın. Bence pizzadan daha güzel. Yani pizzadan hiçbir farkı olmuyor. Sadece sağlıklı alternatif. Çünkü çok ince bir lavaş. Bunu böyle sürelim lavaşımıza. Şöyle şöyle.
Ömer de işten geldiğinde yemişti demiştim zaten. Sonra dedim ben biraz anneme gideyim Nehir'e, sen de dinlen. İşte annemlerdeydik biraz. E, kahve içtik. Annemlerde bir ara öğün yaptım. Bir züber barı yedim sadece. Kahvaltımda göster. Ondan beri bugün hiçbir şey yemedim. Bugün çok iyiyim. Bol bol da su içmeye çalıştım. Şimdi bunu sürdük. Üzerine ton balığı. İşte akşam yemeği diyorum ya, protein ağırlıklı olsun diye. Burada da balığımızı kullanıyoruz. Ton balıklı yalancı bir pizza yapacağım şimdi. Ama çok güzel oluyor. Bakın gerçekten bunu mutlaka deneyin. Çok hızlı, çok lezzetli. Bir de pizzayı aratmıyor. Hava çok karanlık, zifiri karanlık. Saat şu an yedi. Burada hava dört buçukta kararıyor bile. <laughs> Annem az önce oradaydım. Diyor ki babama işte acıktın mı diyor. Babam diyor yok hayır daha erken diyorum. Anne görünürde evet gece gibi duruyor ama saat daha çok erken. Bu saatte yemek yenmez, gülüyor. Havadan doğru insan iyice şaşırdı. Saatleri. Şimdi üzerine ben biraz, siz istediğiniz işte soğan doğrayabilirsiniz. Yani pizzada neler seviyorsanız. Ben böyle kırmızı paprika yapacağım biraz. Şöyle. Sonra bu böyle bir kızaracak fırında. Çıtır çıtır. Çok güzel olacak. Biraz peynir serpiştireceğim üzerine. Şöyle. Abartmayalım. Böyle iyi. Bunun üzerine tekrar biraz kekik. Arkadaşlar bu kadar. Akşam yemeği ton balıklı yalancı pizza. Yani çok protein ağırlıklı balıktan dolayı. Şimdi ben bunu böyle bir fırına aldım. Bu bir pişsin. Piştikten sonra göstereceğim size. Şimdi çıkardım fırından. Şöyle gözüküyor kıtır kıtır. Şöyle keselim. Bunu mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani pizza diye ben kendimi böyle kandırıyorum. Böyle. Şimdi <laughs> ben bunu afiyetle yiyeceğim. Gelin beraber bir yiyelim. Ay göz hakkı. Göz hakkı olmasın, hakkınızı helal edin. Şöyle bir yiyeyim. Hmm. Ben kapatıyorum. Nehir geliyor anne anne diye. Arkadaşlar ben geldim. Kendime şöyle bir yeşil çay yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Yemeği yedikten sonra Nehir'i yıkadık. İşte biraz oyun oynadık, kitap okuduk falan derken Nehir'i yatırdım. Nehir'e bugün bir seçenek sunduk. Anneyle mi babayla mı? Bugün benimle uyumak istedi. Genelde akşamları hep seçiyor ya babasını ya beni ama bugün benden yana kullandı. Nehir'i yatırdım. Şimdi oturdum. Ömer içeride maça bakıyor. Aslında beraber dizi izleyecektik. Eşref'e bakacaktık. O maça bakıyor şimdi. Ben de dedim o maça bakarken ben de biraz böyle mutfakta keyif yapayım. Ben de şurada dizimi açtım.
Dizi bakıyorum. Bu arada bu dizinin şu an son bölümündeyim. Taşacak Bu Deniz. Bayağı sarıyor. Keyif de aldım ama geçen bölüm biraz gıcık oldum. O izleyenler bilir zaten o D N A, D N A testinden sonra. Orada ortaya çıkar sandım ama çıkmadı. Böyle biraz uzatmaları oynuyor. Dizilerde böyle uzatmaları oynayınca çok gıcık oluyorum. Neyse, Nehir'i yatırdıktan sonra bir de üzerimi değiştim. Cilt bakımı yaptım. Şöyle göz altıma maskeler taktım. Biraz nemlenelim. Öyle işte biraz burada keyif yapacağım. Ömer'in maçı bitince onun yanına geçeceğim. Onunla devam dizi izlerim. Şimdi burada dizime devam bakayım. Bir de yarın bu arada kahve makinem geliyormuş, yeni aldım. Bir bakalım, bir gelsin, beraber açarız, bakarız. Duruma göre ya tutarım ya tutmam. Bir de öyle işte. Umarım aralığımın ilk videosu hoşunuza gitmiştir. Yarın aynı saatte sabah görüşmek üzere. Artık her gün beraberiz. Değişik olacak benim için de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.